Geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Scary Teacher'ı bugüncükle oynuyoruz kanalımda. Evet, next diyorum. John de. Evet. Adı yazıyor İngilizce bu arada. Karakterimizin adı Majesty, yani öğretmenin adı arkadaşlar. Evet. Heh, başladı.
Oh,
Evet.
oh, what a pleasant day it is.
İngilizce konuşuyor. Acaba ne diyordur? Evet. Başladık. Böyle döndüreceğiz. Hmm, burayı aldık. Evet. Basit acaba beni yakalıyor mu? Ee, yok, yakalamıyor. Dur bir dakika. Hadi görüşürüz Missus T. Evet.
Today's the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be?
Evet arkadaşlar. Bakalım acaba ne olacak? Aa!
Ah, my hand!
Arkadaşlar yine fare kapanı e, yapıştı.
My hand!
Herhalde acıyor, kanıyor.
Oh, it hurts so bad.
Dur arkadaşlar, bir sesini kısalım.
<laughs>
Evet, sesini kıstık. Evet. No thanks diyoruz. Hadi oyuna da başlayalım. Buradan da bir şey alabiliyoruz.
Mm, I'm definitely the best chef in the world.
Evet. Şurada diyorum yazıyor orada. Müziğin arkasında, oradaki kapıda. Yemek yiyormuş. Yemeğe de sanırım acı biber dökeceğiz. O kapıyı kilitliymiş. Ne yapacağız? Aa, maymuncuğu alıyoruz burada. Maymuncuğu. Dur bakayım, zile basabiliyor muyuz? Bir dakika.
There goes that stupid bell again.
Aa, basabiliyoruz. Bir dakika. E kaçamıyoruz. Bir dakika. Bir durun. Bir durayım. Hey, Sesti. Aa, arkadaşlar beni görmedi. Aa, gördü gördü. <laughs> Kaç. Kaç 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 kaç. Aa, buradan mı geliyor? Oha, arkası jumpscare atar gibi oradan geldi. Lan! Arkadaşlar çok hızlı geliyor. Ödüm kopuyor. Arkadaşlar bu oyunda siz sizi kovalıyorsa arkadaşlar bakarsa jumpscare atıyor gibi. Lan oğlum. Kaçalım. Kaçalım.
Oğlum Musisi. Lan Musisi harbiden bizi böyle jumpscare atıyor. Bu ne biçim oyun arkadaş? Koş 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 koş. Bak orada. Olamaz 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 olamaz. Yeter artık. Musisi bak evinden giderim. Olamaz. Burası da bok. O. Heh, burada yakalayamıyor. Çok şükür. Musisi ne kadar çok kovaladın beni ya. <laughs> Arkadaşlar Musisi çok fena kovaladı beni. Hadi sen bir git. Bir dakika sessizce. Sessizce sessizce. Sessizce hemen. Ve bunu da aldık. Heh, koyduk. Ve kaçalım kaçalım. Oha! Tekrar beni kovalıyor. Bitmeyecek beni kovalamamız Musisi. Uf. Arkadaşlar Musisi beni kovala kovala. Oha, derman oldu. Oha, kası kullanmadan içiyor. Aa, midesi bulandı. Ay, ay midesi bulandı. Evet. Next dilelim. Yine de. Evet. İngilizce olduğu için arkadaşlar hiçbir şey anlamıyorum. Evet.
<laughs>
Alkışlıyor.
Be my favorite show.
Evet. İnşallah Musti tekrar beni kovalamaz. Dur şunu deneyelim.
Oh!
Aa. Bir şey olacak sanırım. Aa, arkadaş hapsılıyor. Bunu bir videoda görmüştüm. Musisti'nin videosunu izlerken. Hint aldık. Hint almamıza gerek yoktu. Ne yapacağımı biliyordum. O orada da bir yıldız var. Aldık. Bunu da alalım. Enerji içeceği. Bir dakika. O ayı kapını koymuş. Oha, gelme lan. Bak yine kovalayacak beni. En sevmediğim, en sevmediğim. Oha, değmedi. Değsene ya. Dur tekrar. Aha, denedim. Heh. Hadi sen orada hapsır. Bu odaya girelim. Hammer'la televizyonu bozalım. Heh. Hemen kaçalım kaçalım. Arkadaşım işte tekrar beni kovaladı ya. Arkadaşlar.
Yemin ederim işte benim peşimde. Yani korkunç öğretmen. Aha gidiyor. Hadi sen televizyonu izle. Arkadaşlar kovala kovala oha. Yemin ederim enerjim bitti. Evet hadi. Sen televizyonu izle. İzle televizyonu. Evet izle izle ve izliyor. İzlemeye devam et. Aha.
No! What happened to my T V?
<laughs> Ne oldu? Sen beni kovalarken iyiydi.
My favorite show was about to start.
Şimdi televizyonunu bozdun işte. <laughs> Ne oldu? He, ne oldu? Evet. Evet arkadaşlar şimdi bu video burada biter. Diğer videoda görüşmek üzere. Çok seviyorum. Bay bay.